Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, AYT Edebiyat Deneme 2 ile yolumuza devam ediyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, denememiz bu. Lütfen denemeyi ilk başta kendiniz çözün. Arkadaşlar daha sonra YouTube'daki çözümlerini yaparız. Yani denemeyi satın alarak bana destek verebilirsiniz diye düşünmekteyim. Şimdi deneme 2'nin çözümlerine geçtiğimizde arkadaşlar vakit kaybetmiyorum. Ve şimdi deneme 2'nin çözümlerine başlıyorum. Sorularımız güzel. Soru kalitesi hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Hani sizin yorumunuz benim için çok çok önemli. Çünkü bu işin asıl kahramanı sizlersiniz diye düşünüyorum. Biz sadece aracıyız. Evet. Evet, birinci soru bakalım bizden ne istemiş? Hemen kalemimi de açtım arkadaşlar. Ne demiş bakalım. Harcamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla, yani ilk anlamıyla, temel anlamıyla kullanılmıştır? Beraber inceleyeceğiz. Mehmet uğruna kendini harcadı. Burada arkadaşlar bir taktik veriyorum. Bir sözcük gerçek anlamıyla somutsa mecazlaşırken soyutlaşır. Burada harcamak sözcüğü normalde somuttur. Neyi harcadığını falan bilirsin. Evet, devamında burada harcamak soyutlaşmış gitti. Bursa şıkkında bir insanı feda etmek anlamında kullanılmış gitti. Bize inananları harcamak yine feda etmek anlamında kullanılmış gitti. Denizli'de bu evi tamamlamak için çokça para harcamıştı. Evet, gerçek bir para harcamaktan bahsediyor. O zaman cevabımız D şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Hemen ikinci soruyu yorumlayalım bakalım ne istemiş bizden. İçinden gelen reaksiyonu ifade ettiği için annesinin sözünü yarıda kesti. Reaksiyon acaba hangisinde burada verdiği anlamı bize verecek arkadaşlar? Uygarlık bağlamında Batı ve Doğu diye bir ayrım yapılmamakla Bir bütün olarak düşünülmektedir. Burada yok. Medeni milletler arasında faal, aktif, burada da yok. Aşırı şımartılmış çocuklar kural tanımaya alışkın olmadığından toplumsal hayata kolay uyum sağlayamazlar. Burada da yok. Kanıksamak, kabullenmek demek. Burada bile yok. Seyircilerin şaşkınlığı geçince tepkisi başladı. Reaksiyon değil mi? Reaksiyon tepki demek. Tepki sözcüğü burada var. O zaman arkadaşlar cevabımız Edirne. Ama bunu tepki göstermek şeklinde düşünmeyin. İçinden geçenleri ifade etmek, somutsal bir tepki, vücutsal bir tepki, hepsini sayabiliriz arkadaşlar. Evet. Üçüncü soru bakalım bizden ne istemiş? Bir marangoz yanında çalıştırdığı çırağı tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yetme yeteneğini yitirir. Çalışan kimse gittikçe açılır, daha yararlı işler yapar. Atasözü sizler için çok önemli. Şimdi bakalım hangilerini bu anlamda kullanabiliyoruz. Beraber tartışa tartışa gideceğim arkadaşlar. İşleyen demir ışıldar. Bir insan iş tuttukça gelişir. O zaman bir var. Okeyim. Tembele dediler, kapını ört. Dedi yel eser örter. Eringeçlik var burada, gitti. Nasihat istersen tembele iş buyur. Onlar sürekli nasihat verir. Çalışmaya gelince yapmaz, gitti. Yuvarlanan taş yosun tutmaz, karıştırmayacaksınız. Yuvarlanan taş yosun tutmaz, sürekli iş değiştiren, bir işte başarılı olamayan kimseler için kullanılır. O zaman 4 yok, gitti 4. Adamın iyisi iş başına belli olur. O çalışmak anlamında kullanılmış. O zaman bu da yok. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Hemen geçiyorum 3. soru, 4. soruyu arkadaşlar. Ne istemiş bizden? Anlamca birleştirilmiş hale. Şimdi bu iki cümleyi birleştirirken bir, yukarıda geçen kelimelerin aynısı ya da eş anlamlısı olacak. Bakın yukarıda tüm kelimesi geçip aşağıda çok kelimesini kullanırsa bu olmuyor. Tüm insanlar başarılı ile çoğu insan başarılı cümlesi aynı anlama gelmez canlar, gelemez. O zaman ikisini iyi idrak etmek gerekiyor. Şimdi beraber incelediğimizde insanların çoğu plastiğin yalnızca petrolde bulunan maddelerden elde edildiğini zannediyor demiş. Pek çok bitkide bulunan ve zincirli molekül olan selülozun da değiştirilmesiyle plastik elde edilir. Bakalım. Bitkilerde bulunan ve zincirli bir molekül olan selülozun plastik elde etmek için az kullanılıyor olması, plastiğin yalnızca petrol ürünlerinden elde edildiğini düşünmemize neden oluyor. Şimdi beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bitkilerde bulunan ve zincirli bir molekül olan selülozun plastik elde etmek için az kullanılıyor olması. Şimdi burada bunun az kullanıldığına dair bir şey yok.
Bursa'ya geldim. Pek çok bitkinin içinde yer alan ve zincirli bir yapıya sahip olan selülozun değiştirilmesi sonucunda, ki değiştiriliyormuş, plastik elde edilmesine karşın, tamam plastik elde ediliyor. İnsanların birçoğu, bak insanların çoğu aynı anlama verdi. Plastiğin yalnızca petrolün içindeki maddelerden elde edildiğini düşünüyor. Yani zannediyor. Bak eş anlamlısını kullandığı cümle olarak aynı. Ve o zaman cevabımız Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Hemen geçiyoruz 5. soruya. Evet, ne demiş arkadaşlar? Yukarıdaki dörtlükte aşağıdaki edebi sanatlardan hangileri kullanılmıştır? Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canımı iste canım bile sana kurban yar. Evet, çok çok ünlü bir sanatçımız bunu söylüyor. Mekanı cennet olsun. Barış Manço değil mi arkadaşlar? Bakalım. Evet, hangileri varmış? Birincisi, birinci mısradan gidiyorum. Şimdi saçlarına yıldızlardan taç yapıyormuş. Sizce burada bir abartı yok mu? Var, tamam. Mübalağamız var cepte. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Abartının kralı gitti gitti havalarda arkadaşlar. Evet, devamında çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Şimdi kendisini neye benzetti? Çıraya. O zaman teşbih de var. Bu da cepte. Canım iste canım bile sana kurban yar. Yar sözcükleri hep tekrar da etti arkadaşlar. O zaman teşbih, tekrir ve mübalağa olmuş olacak. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geçiyorum 6. soruya. Bakalım bizden ne istemiş? Beyitler ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi mesnevi tipi uyak diyor. Canını yaktılar, cihanını yaktılar. Bak sonları aynı harflerle bitiyor. Bu A ise bu da A. O zaman birinci beyitte evet mesnevi tipi uyak kullanılmış. Devam ediyorum. Birinci beyitte kelime biçiminde redif kullanılmıştır. Yaktı ve yaktı. Kelime ve anlamları aynı. O zaman bu da var. Beyitlerden herhangi birinde tam uyak kullanılmıştır. Şimdi beraber inceleyeceğiz. Tabip isim, derman isim. Cepte. İsme gelen dir eki ek fiil, isme gelen dir eki ek fiil. Derman kaldı, tabip kaldı. Burada tam uyak yok. Canını yaktılar, cihanını yaktılar. Şimdi beraber inceliyoruz yine. Arkadaşlar, ehli diller sohbeti cananda canını yaktılar. Onun canı, tamam. Onun canı dedim. Ve cihanını, onun cihanı dedim. Şimdi dikkat edin.
Buradaki arkadaşlar I iyelik eki, buradaki I iyelik eki. Bunlarda bir düzeltme işareti var. Bunlar iki ses olarak sayılıyordu. An, an. A'yı iki ses sayıyoruz. N ile beraber 3 etti. O zaman burada zengin uyak var. Bakın redif ekte, uyak genel olarak kökte incelenir. Bu bir taktiktir. O zaman cevap C çıktı. Beyitlerden herhangi birinde zengin uyak. Bunları zengin uyak saydık. Ek durumunda redif. Ek durumundaki redifleri de gördük zaten. O zaman gönül rahatlığı Ceyhan diyebiliriz. Evet, 7. soruya geldiğimde konusu bakımından değerlendirildiğinde halk edebiyatı ile divan edebiyatı nazım biçimlerinden hangilerinde aynı konu işlenir diye sormuşum. Şimdi rubai daha çok felsefi, koşma, aşk. Mani her konu ıvır zıvır her şey olabilir. Rubai felsefi dedik. Kaside övgü, destan kahramanlık, gazel genellikle aşk, koşma genellikle aşk. O zaman cevap Denizli. Mesnevi genellikle öykü biçimindeki olaylar aktarılır. Türküde sevgi, doğa vesaire vesaire. Evet, devam ediyorum 8. soruyla arkadaşlar. Bakalım ne istemiş? Göktürk kitabeleriyle ilgili olarak hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Türk adının, Türk milletinin isminin geçtiği ilk Türkçe metin. Doğru. Kitabelerde Çin'e karşı verilen bağımsızlık kesinlikle doğru. Türklerin bilinen ilk alfabesi olan Orhun alfabesi, evet doğru. Tonyukuk anıtını Aprinçor Tigin yazarken Kültigin ve Bilge Kağan anıtını Yolluk Tigin yazmıştır. Yanlış. Bizim ilk edebi yazarımız evet Yolluk Tigin. Ama Tonyukuk anıtı Aprinçor Tigin bizim ilk şairimiz. Tonyukuk anıtını Tonyukuk kendi ağzından yazmıştır. Evet, son kısım doğru ama ilk kısım yanlış. ÖSYM bunu çok yapıyor. O zaman cevap D şıkkı. Geçiyorum 9. soruya. Farklı bir şekilde yazmak istedim. Sizin birazcık ezber değil de mantığınızı geliştirmenizi çok ama çok istiyorum. Boş yere en çok soru tutturan hoca olmadık arkadaşlar. Evet, yukarıda 11. yüzyılda yazılan bir eserin özeti verilmiştir demişim. Evet, bakalım soru ne? Yukarıda verilen eserdeki temsili kişiler dikkate alındığında bu eser 20. yüzyılda yazılmış olsaydı hangi edebi akımın etkisiyle yazılmış olurdu? Sorun bu. Bizleri siyasetnamenin en önemli kahramanlığıyla tanıştırırken bir yandan da bu kahramanlar arasındaki olaylar zincirini başlatmadan önce tanışmalarını konu edinir. Kitabın ana kahramanlarından Küntogdu devleti temsil etmektedir. Bir temsil var.
Ve dünyaca ünlü bir bey olarak bilge insanların yakınlığına ihtiyaç duymaktadır. Aytoglu kişiliğini oturmuş, faziletli bir genç olarak Küntoglu'nun hizmetine girmek amacıyla yollara düşer. Yollara düşer. Bey'e yakın bir isim olan Küsemiş vasıtası ile bu dileğini gerçekleştirir. Ve Aytoldu'nun huzuruna çıktığı ilk günden itibaren donanımı, fazileti ve bilgeliği ile dikkatleri üzerine çeker. Aytoldu ve Küntoglu arasında insan olmaya, adalete dair yapılan konuşmalar bir siyasetçinin ve insanların özellikleri açısından çok şeyler anlatır okuruna diye sormuşum. Temsil var arkadaşlar, temsil var. Şimdi siyasetname sembolik bir eser değil miydi? Semboller üzerinden bize bazı bilgileri aktarmıyor muydu? Evet. Peki o zaman semboller kullanılarak, sembolleri kullanıyoruz. Oluşturulan edebi akım temelinde simgecilik diyoruz. Hangisi olabilir? Evet, cevap direkt olarak sembolizm. Evet, geçiyorum hemen 10. soruya. Bakalım ne istemişiz? Beraber yorumlayacağız arkadaşlar. Halk edebiyatı ozanları birbiriyle bazen ortak özellik gösterirken bazen birbirinden farklı özellik gösterebilir. Bu bilgilerden hareketle halk ozanlarımızdan Yunus Emre, Köroğlu, Karacaoğlan ile ilgili ortak özellik olamaz. 1. Evet, üçü de Anadolu'da. Ortak özellik olabilir. Şiirlerinde hece ölçüsünü muhakkak kullanmışlar. Evet. Köroğlu, Karacaoğlan tamamen hece ölçüsü. Yunus Emre hem hece ölçüsü hem aruz ölçüsü. Anonim halk edebiyatı içinde değerlendirilemezler. Evet, anonim halk edebiyatı ürünleri belli olmayan edebiyat koluydu. Eserlerinde samimilerdir. Evet, medrese eğitimi almışlardır. Arkadaşlar bakın, burası çok çok önemli. Şimdi Köroğlu'nun herhangi bir medrese eğitimi yok. Ama Yunus Emre'nin medrese eğitimi var. Aruz ölçüsünü biliyor. Çünkü hocası da Tapduk Emre. O zaman medrese eğitimi almamıştır. Hemen geçiyorum 11. soruya, bakalım ne istemişim. Nefi divan edebiyatında hiciv ustası olarak görülürmüş. Okeyiz. Tamamız. Birazcık küçültüyorum. Hangisi Nefi'ye ait beyit olabilir? Şimdi bu şıklarda nasıl yorum yapacaksınız? Hocam biz bunu nereden bilelim ya? Evet, hicivi biliyoruz da biz anlamlarını çıkartamayız. Bakın şimdi size nasıl bir mantıktan gideceğim.
Nefi Mesnevi yazmamıştır. Baki de yazmamıştır. Nedim de yazmamıştır. Mesnevi'nin uyaklanışı AA, BB, CC değil mi? Evet. Bak sonları aynı bitti. AA. Bak sonları aynı bitti. BB. Sonları aynı bitti. AA. Sonları farklı bitti. Gördünüz mü? Olmayana değil. Buna da A diyebilirim. Şimdi bu zaten bir dörtlük. Dili sade, Nefi'ye ait olamaz. Bak sonları aynı bitti. A, A, B. Mesnevi tipi uyak oldu o zaman A, A, B, B. Mesnevi tipi, Mesnevi tipi, Mesnevi tipi. Şimdi hangisi Mesnevi tipi değil? Bak A, A, burada B, A oldu. Kasideler A, A, B, A, C, A, D, A değil mi? Evet. Zaten bunun dili sadeydi. Bu olmazdı. O zaman cevabımız Bursa. Bu şekilde düşünmenizi istiyorum. Çünkü adamın mesnevisi yok. Geçiyorum 12. soruya arkadaşlar. Bakalım ne istemişim? Yukarıda verilen özelliklere ait uygun bir eser değildir. Arkadaşlar kendi çocukları üzerinden ister somut olarak çocuk olsun, ister hayali, bakın hayali, yani kafasında kendi çocuğu varmış gibi dönemin tüm gençlerine öğüt vermek gibi düşün. Şimdi Nabi kendi oğlu Hayri üzerinden dönemin tüm gençlerine öğüt vermiş Hayriye isimli mesnevisinde. Sünbülzade Vehbi Lütfiye'ye, yani Lütfiye bu şiirinde öğüt vermiş. Kendi oğlu üzerinden dönemin tüm gençlerine. Evet, Mehmet Akif Ersoy oğlu Asım üzerinden. Haluk'un defteri Fikret kendi oğlu Haluk üzerinden dönemin tüm gençlerine öğüt vermiş. Ama Ömer'in çocukluğu arkadaşlar bir hatıra kitabıdır. O zaman cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, 13. soru. Bakalım ne istemişim? Bir tık küçülteceğim arkadaşlar. Evet, Ziya Paşa sanat anlayışında hayatında bazı ikilemler yaşamış ve divan edebiyatı arasındaki kararsızlığı eserlerine yansımış. Bu yüzden şiir ve inşa makalesiyle Harabat antolojisinde farklı anlayışlarla şiirler kaleme almıştır. Okeyiz. Tamam. Çünkü Ziya Paşa'dan ben bu sene içinde soru bekliyorum. Devam ediyorum. Hangisi şiir ve inşa makalesinden alınmış olabilir? Burada şunu düşüneceksiniz. Nereden bilelim demeyeceksin. Şiir ve inşada halk edebiyatını, Harabat antolojisinde divan edebiyatını savunuyor. Şimdi hangisinde, bak hangisinde halk edebiyatını savunuyor? Şimdi incelediğimizde burada bir sözlük var. Bu gitsin. Divan edebiyatıyla alakalı bir durum var arkadaşlar burada. Ceyhan'da da aynı şekilde. Şimdi Bursa'ya gel, halk edebiyatı edebiyat sayılır mı? Halk edebiyatını sen yerdin, hicvettin. Bu da olmaz. Bakın burada diyor ki Osmanlı şiiri Türk şiiri değildir diyor. Arapları taklit etmişiz diyor. Melez diyor. O zaman sen divan edebiyatını yerdin, hicvettin. O zaman bu şiir ve inşa olmuş olur. Yani cevabımız A şıkkı. Çünkü halk edebiyatını övmesi lazım. Divan edebiyatını hicvetmesi lazım. Hemen geçiyorum arkadaşlar 14. soruya. Şimdi yavaş yavaş sayfamı büyütebilirim. Evet, hangisi söylenemez demiş. Bunu da beraber yorumlayacağız. Eleştirmen sorusu. Eylül'ü okuduğumda Suat'ın haline gerçekten üzüldüm. Şimdi arkadaşlar size bir soru. Suat mı erkek, Süreyya mı erkek? Bunu lütfen yorum kısmına bırakın. Bir de Necip'imiz var değil mi? Evet. Eleştirmen bu döneme ait iki tane roman okumuştur. Şimdi Servet-i Fünun, evet, Eylül, Servet-i Fünun romanıdır. Kim yazmıştır? Mehmet Rauf. Ahmet Cemil'in durumu ise içimi gerçekten çok bunalttı. Ahmet Cemil. Hangi eserin kahramanı arkadaşlar? Belki de çoğunuz okudunuz. Çünkü Servet-i Fünun neslinin kahramanıdır Ahmet Cemil. Hayal hakikat çatışması, siyahın sonunda maviye baskın gelmesi. Evet, mavi ve siyah. Roman değil mi? Roman. O zaman demek ki iki tane roman okumuş. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Roman'dan roman okumuş. Evet, mavi ve siyah. Halit Ziya Uşaklıgil, Eylül Mehmet Rauf. Eleştirmen hatıra türünde bir eser okumuştur. Şimdi beraber gideceğiz. Saray ve Ötesi Halit Ziya'ya ait olan bir hatıra değil mi? Evet, bu da gitti. Devam ediyorum arkadaşlar yine. Hüseyin Cahit Yalçın'a ait eser okumuştur. Edebiyat ve hukuk. Değil mi arkadaşlar? Hatta derginin kapatılmasına neden olan eser. Eleştirmen Cenap Şahabettin'e ait şiir okumuştur. Mezardan Sesler kimin arkadaşlar? Halit Ziya Uşaklıgil'in, hatta ilk mensur şiirimiz. O zaman cevabımız Edirne olmuş oldu. Geçtim 15. soruya. Ne istemiş bizden, beraber inceliyoruz. Yanlışlık yapılmıştır. Hecenin 5 şairi hece veznini kullanmışlar. Evet, ilk aruz sonra hece. Sade özentisiz, evet doğru. Mehmet Emin Yurdakul, Ahmet Kutsetecer bu 5 şairi aruz ölçüsünden vazgeçirip. Hayır. Bu adamları aruz ölçüsünden vazgeçiren Ziya Gökalp ile Ömer Seyfettin. O zaman cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Geçtim 16. soruya. Öz şiir, saf şiir. Şimdi nasıl çözeceğiz? Bir, biçim güzelliği olacak. Genellikle dörtlük olacak. Tamam. İkincisi, Türkçe kelimeler olacak. Okey. Türkçe kelimeler de tamam. Uyaklı olacak. Bu da tamam. Ama edebi sanatlı olacak. Evet, Türkçe kelimeler ama edebi sanatlı ve dörtlük nazım birimi. Şimdi Bursa gider. Dörtlük nazım birimi yok. Bak, hece ölçüsü olacak, dörtlük nazım birimi. Devam ediyorum. Burada bir uzun bir kısa. Burada bir ölçü yok. Edirne'nin dili çok ağır. Arapça, Farsça var. Gittiler. Şimdi bir de bireysel konu olacak arkadaşlar. Bireysel konu. Ya şundaki sadeliğe bakar mısın? Sapsade bir dil. Halk edebiyatı bu. Ceyhan'a gel. Bak dörtlük var. Hece ölçüsü var. Edebi sanat da var. Türkçe kelimeler. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Bak edebi sanatlı. Türkçe kelimeler. Dörtlük nazım birimi, hece ölçüsü. Gördüğünde yapıştır saf öz şiiri. Çünkü bu adamlar edebi sanatlardan yararlanıyorlar. Geçiyorum 17. soruya arkadaşlar. Evet, Nurullah Ataç'a ait değildir. Günlerin getirdiği karalama defteri, sözden söze ararken hep Nurullah Ataç'ın denemesidir arkadaşlar. Ama Mavi ve Kara Sabahattin Eyüpoğlu'nun bir eseridir. Yani cevabımız Edirne. Geçiyorum 18. soruya arkadaşlar. Bakalım neymiş cevabımız. Evet, bir özet sorusu. İbrahim tarlada çit sürmektedir ki, evet, Doru Kısrak var. Arkadaşlar, yılkı atı başıboş gezen bir at üzerinden köy gerçeklerini anlatan bir eserdir. Köylünün sorununu anlatır. Yılkı atı üzerinden ve Doru Kısrak var. Peki bu eser hangisi? Yılkı atı. O zaman şöyle bir soru soruyorum. Yoruma bırakırsınız. Doru Kısrak yani kahramandan bir tanesi. Yılkı atı kime ait bir eserdir? Haydi bakalım yorumlara. İlk yorumu atana da ne yaparız? Başa tuttururuz arkadaşlar. İlk kısma. 19. soru. Burada birazcık bilginizi yokladım. Kelimesi Falih Rıfkı Atay'la yerini nokta noktaya bırakmış. Bu kavrama Nurullah Ataç ise nokta nokta demiştir. Arkadaşlar bakın. Falih Rıfkı Atay ve Nurullah Ataç evet farklı farklı kulvarlarda belki ama bu adamların aynı zamanda günlükle ilgili eserleri de var. Ruzname kelimesine Falih Rıfkı Atay günlük diyor. Nurullah Ataç da günce diyor. Bu bilgiyi de atın kenara, lazım olur. Evet, 20. soru. Eğer anahtar kelime olarak determinizm varsa, devam ediyorum. Neden sonuçluk varsa, nesnellik varsa, deneysel roman kelimesi varsa, soya, Genetik, laboratuvar kelimesi varsa hemen hangi akımı işaretliyorsunuz? Naturalizmi işaretliyorsunuz arkadaşlar. Geçtim 21. soruya. Bazı sanatçılar bireysel sanat anlayışı, bazı sanatçılar toplumsal duyarlılıkla eserler kaleme almış. Tamam. Hangisinde böyle bir özellik görülmez? Yani değişim görülmez. Yakup Kadri, Fecri Ati'de bireysel, Milli Edebiyat'ta toplumsal. Fikret, Servet-i Fünun döneminde bireysel, Servet-i Fünun dergisi kapandıktan sonra toplumsal. Ahmet Hikmet, ilk başta Servet-i Fünun, daha sonra Milli Edebiyat. Devam ediyorum. Ataol Behramoğlu. Arkadaşlar Ataol Behramoğlu da ilk başta sanatlı, daha sonra toplumsal duyarlılığa geçiyor. Ama Kemalettin Kamu'nun şiir evreninde herhangi bir değişim olmuyor. Cevap Edirne olmuş oldu. Evet. Bir eleştirmen eserlerde parodi, pastiş, metinler arasılık, bilinç akışı gibi tekniklerden yararlanıyorsa bu adam postmodernisttir. Hangisinde postmodernist eser yok şıklarda? Benim adım Kırmızı, Orhan Pamuk. Ne arkadaşlar postmodernist? Anayurt Oteli, Puslu Atalar, Puslu Kıtalar Atlası, Beyaz Kale hepsi postmodernist ama 3 İstanbul arkadaşlar milli mücadele döneminde yazılmış bir eser. Yani o zaman postmodernizm diye bir şey yoktu. O yüzden cevap Edirne. 23. sorumuz. Bakalım. Reşat Nuri Güntekin eserlerinde öğretmen karakterine çok önem vermiş. Tamam. Hangilerinde Reşat Nuri Güntekin'in olacak ve kahramanı öğretmen olacak? Bak tekrar ediyorum. Hem Reşat Nuri Güntekin'in eseri olacak hem de kahraman öğretmen olacak. Acımak, Zehra Öğretmen, Reşat Nuri. Çalıkuşu, Reşat Nuri. Hangisi var? Feride. Yeşil Gece, Şahin Bey. O zaman Reşat Nuri. Vurun Kahpe'yi kimin eseri? Halide. Peki Bizim Köy kimin eseri? Hadi bunu da yoruma bırakıyorsunuz arkadaşlar. Cevap Bursa olmuş oldu. 24. Divan edebiyatında kullanılan bir terim değil. Pentname, öğüt, şitaiye. Arkadaşlar Elhan-ı Şita'dan aklınıza gelsin. Kışın güzelliğini anlatan şiirler. Şehrengiz, bir şehrin güzelliklerini anlatan şiirler. Maşuk arkadaşlar aşık demek, aşık olunan kişi. Takşut ise İslamiyet öncesinde şiir anlamına geliyor. O zaman takşutla divan edebiyatının ne alakası var? Cevap Edirne olmuş oldu. Evet, böylece deneme 2'yi de bitirmiş olduk canlar. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı ve denemeyi satın almayı unutmuyorsunuz. Umarım verimli olmuştur. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.